Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Steam'le nasıl bedava oynanır onu göstereceğim. Lütfen atlamadan izleyin. İlk önce arkadaşlar Steam'e giriyoruz. Bakın giriyoruz, gördüğünüz şekilde bakın arkadaşlar. Ben şuradan hemen kütüphane deseydim keşke. Bakın arkadaşlar, buradan hiçbir oyuna ben para vermedim. Nasıl yapılır hemen gösteriyorum. Arkadaşlar Steam açık kalabilir istediğiniz şekilde. Google'a geliyoruz arkadaşlar. Buraya yazıyoruz ki S W A yazıyoruz arkadaşlar. Sonra da boşluk Steam yazmanız lazım. Yazamadım. Yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Enter dediğinizde arkadaşlar şöyle bir site açılır. Şöyle bir site. Şunu arkadaşlar buradan e, şu köşeden hemen indirmek butonuna tıklayın. Buradan arkadaşlar size kurulum bunu yapmanız gerekir. Şunu yani eğer arkadaşlar laptopsa bunu, masaüstü ise bunu yapın. İndirdikten sonra arkadaşlar kurun. Kurduktan sonra şöyle bir şey gelecek arkadaşlar. Bunu buradan açın. Bakın şöyle bir şey açıldı. Arkadaşlar buraya hiçbir kod falan girmenize gerek yok. Buradan direkt Guest yazıyor. En altta Containers Guest. Buna tıklayın arkadaşlar. Buradan arkadaşlar e, Settings'e gelip şunu açmanız gerekiyor arkadaşlar. Enable S W A. Şunu açmanız gerekiyor. Ondan sonra buraya Games diyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradan ben oyunları eklemişim. Hepsi de çalışır arkadaşlar. Yükleniyor şu an biraz, ee, Steam çalıştığı için error verdi mesela ama var. Şimdi arkadaşlar nasıl olduğunu göstereceğim. Artı diyor ya. Buraya tıkladığınızda buradan diyor Steam U R L'si diyor. Steam'e geldiniz arkadaşlar. Buradan hemen mağazanıza geliyorsunuz. Mağazaya geldikten sonra arkadaşlar örnek veriyorum. Hangi oyunu istiyorum ben? Ee, güzel bir şey olsun. Hadi ben bunu oynamak istiyorum diyelim arkadaşlar. Sayfayı görüntüle diyeceğim. Bakın arkadaşlar. Bunun e, satın almak istiyorsunuz ya. Bakın. Şurada göstereyim arkadaşlar. yirmi üç dolar. Buradan sağ tık yapıp sayfa bağlantısı kopyala yap demeniz lazım. Sonra buraya tıklayacaksınız geri S W A'ya. Olmadığı için C T R L V yapmanız lazım ve böyle bir link. Buradan artıya tıklamanız gerekiyor. Şuradaki artıya tıkladıktan sonra burada diyor ki premium olduğu için olmaz diyor. Bunu iptal ediyoruz arkadaşlar. Çünkü bu oyun yeni çıktığı için olmayabilir. Ee, başka bir oyunda deneyelim.
Bu şekilde geliyorsunuz bakalım. Ee, olabileceklerden. Örnek veriyorum şu oyun arkadaşlar bir dolar. Normalde on dolar. Bunu buradan kopyaladık. Buraya geldik. Artı dedik. Buraya tıkladık. C T R L V yaptık. Artı deme çünkü bug'a oldu. Bakın arkadaşlar bug. Onu buradan kapatın. S W A yazın. O yine hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan direkt e, direkt Games'e atlayalım. Artı tıklayın arkadaşlar. Buradan C T R L V yaptıktan sonra buraya artı tıklayabiliyorsunuz. Aha, Safel Edit diyor. Geldim bakalım. Bakın gelmemiş. Bunu bir daha yazmanız gerekiyor arkadaşlar. O yeşil yazı çıktıktan sonra bir daha yazın. Artıya tıklayın. Diyor ki kırk bir saniye sonra olacak diyor. Bakın. Aa, gelmiş, pardon. Biz bir daha denediğim için o yeşil yazı gelince gelecektir arkadaşlar. Buradan Restart Steam demeniz lazım. Tıkladık. Şimdi tıkladık, bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ve Steam açılıyor diyor bakın. Ondan sonra kütüphane dedik. Ana sayfa dedik. Ve buradan gördüğünüz şekilde gelmiştir arkadaşlar. Bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İlk videom olduğu için biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Ama size yardımcı olursam ne mutlu bana. İyi günler dilerim.